Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Bugün Ayşe ile beraber Sonic Simulator oyunundayız.
Oynuyoruz ve çok hızlanacağız.
Yavaş yavaş gideceğiz. Sonradan da çok hızlı gitmeye başlanacağız. Bakın şöyle bunları topladıkça böyle seviye atlayacağız değil mi Ayşe'cim? Ve bir tane Rabbit yapacağız ve Sonic'e dönüşeceğiz.
Aynen öyle.
Çok efsane bir oyun. Eminim çoğunuz oynamışsınızdır. Biz oynamakta birazcık geç kaldık Ayşe ile beraber değil mi Ayşe'cim?
Hoppa, halkaları topla olsun ama çok güzel oynayacağız şimdi. Hadi bakalım.
Tamam.
Çok yavaş.
Ya topluyorum bak. Şu halkalardan para geliyor Ayşe'cim.
Evet.
Kristallerden de XP tecrübe puanı geliyor.
Hop hop.
Onlarla işte şey yapıyoruz. Level atlıyoruz Ayşe'cim, tamam mı?
Döne döne topluyorum. Şu kristallerin rengine bak ya.
Oo, şu çocuk bayağı hızlıymış. Ama arkadaşlar biz o çocuktan da hızlı olacağız.
Wow.
Efsane hızlı olacağız değil mi Ayşe'cim? Bak oo, bak parlak bir kristal aldım ha.
Çok hızlı olacağız. Gerçek bir Sonic olacaksın değil mi? Ben de.
Gerçek bak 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 şunları topla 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 topla.
Aa, şuraya bakın. Ya hop, hızlanmaya başladık.
Hop. Kaç halkan var?
Benim mi? Benim 40 tane var.
Ha, benim de 40 tane kız, ne tesadüf.
Aa, aynen ya. Hepsini toplamışız o zaman bu yoldakilerin gelene kadar.
Sanırım öyle Ayşe'cim. Hop 196 halkam oldu.
Gel bakalım kristaller. Oo, bayağı olmuş.
Baya bak hızım da 16 seviye oldum arkadaşlar. Şöyle toplamaya devam ediyoruz.
Hop, hadi bakalım.
Yo, 206 halka.
Evet, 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 evet.
Bir tane şey açtırabilirim ama daha sonra açtıracağım.
Şimdi ben nasıl geliyorum gördün mü benim koşmamı?
Sen bak şurada obi yapalım mı?
Obiye girelim mi?
Gel girelim.
Hadi bakalım.
Dostum ne yapıyorsun ya burada? He kanka ben obisi bekliyorum yani. Tamam bekle bekle.
O benim başında bekliyorsun. Çekil o zaman dostum.
Aynen aynen aynen. Bak Yeşil Tepe obisi.
Aa, aynen.
Buralar arkadaşlar bu yeşil tepede. Bak şöyle böyle zıplayacağız.
Aa, bu ne ya? Ya bu ne kadar yüksek ya burası.
Hop.
Düşme sakın.
Sen bak şuradan şöyle.
Aa, ay, gittim.
Kız bana dedin kendin düştün bak şuradan.
Düşme dedim düştüm ya.
Hop şöyle.
Aa, kaydı.
Ana! Tekrar tekrar yapacağız. Bu obiyi yapacağız arkadaşlar.
Ben de geliyorum bak şimdi bak bak.
Şöyle.
Bak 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 bana bak, bak nasıl gidiyorum bak. Bak şimdi bak bak.
Baktım bak şöyle. Heh tamam. Anam gene düştüm kız.
Eyvah gitti.
Dur geliyorum geliyorum bak.
Biz bunu bitiremeyiz.
Bitiririz bitiririz. Aa yarışa girdik bak yarış.
Bitiremeyiz ya. Aha hadi bakalım.
Arkadaşlar hadi bakalım kaçıncı. Ana senle ikimiz miyiz kız sadece?
Kim ya? Kim? Kim birinci olur?
Bakalım.
Aa bu ne? Başla.
Senin seviyen benden yüksek, sen birinci olabilirsin.
2 1. Vuu, hızlı olan kazansın. Aa lan ne yapıyorsun ya?
Anam. Arkadaşlar Ayşe'nin seviyesi benden yüksek olduğu için o daha hızlı gidiyor.
Belli olmaz dostum.
Dur ben de geliyorum. Aa, topladım anam.
Hoppa.
Sen bayağı hızlı gidiyorsun kız. Nasıl gittin öyle?
Çok hızlı gittim ya.
Şu an 500 XP'yi alayım. 500 XP bak.
Al, aldın mı?
Hop.
Aa, işte böyle.
Bayağı hızlandım bak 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 bak. 17 level oldum ya.
Ben kazandım zaten.
Seviye 17 olduk arkadaşlar. Yani güzel oldu he. Bak bak bak.
Güzel, seviyemiz gidiyor, artıyor. Hadi bakalım gel.
Aynen. Farklı maplere gidelim. Ama o şey obiyi de yapalım ha. O obiyi yapacağım şimdi ben arkadaşlar.
Aha. Obi yapabilecek misin? Birinci oldum bu arada.
Ben de ikinci oldum ama zaten iki kişi vardı ya. İki kişilik yarışta ikinci oldum Ayşe. İnanabiliyor musun?
O da güzel. Hadi bakalım şu obiyi yap da sen gönüllerin birincisi ol.
Ay. Tamam bak ben gidiyorum. Şuradan böyle hop buradan şöyle anam şuradan şöyle hoppa buradan.
Oba. Hop. Hop. Hoppa. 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 Hoppa.
Aa lan bitti sandım, daha devam ediyormuş bu.
Daha çok var.
Şuradan şöyle yapam.
Yapamayacağını mı düşündün şu anda?
Oo, aa, tekrar tekrar deniyorum tekrar.
Aa evet. Hadi şuradan, şuradan.
İzle beni. Aa, bak.
Bravo.
Ayşe'cim bak en uçundan atlayınca oluyor yani. Bak uçlardan atlamalısın, tamam mı?
En ucundan mı? Ama ben çok hızlı atlıyorum ve öbür taraftan düşüyorum.
Buradan nereye? Aa, süper atladım.
Sen duruyor musun hemen?
Aynen ben duruyorum bak şöyle.
Hop. He.
Buradan sağ mı sol mu? Sağ tabii ki. Sağ atlayacağız.
Sağ tabii ki.
Sağ daha yakın.
Sol çok güzel.
Hop.
Şimdi
3 saniye sonra yeni yarış başlıyormuş ha.
Sonic'e bayılıyorum ya. Çok hızlı.
Aa, Sonic de olacağım.
Hoppa.
Aha, aha, aha. Bak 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 ödül ne acaba? Oo, 500 halka verdi. Gayet iyi gayet.
Üf ya, keşke ben de yapsaydım. Ama yapamam ya, çok zor. Geldin mi yine?
Bak bak devam ediyoruz.
Hadi gel bakalım.
Devam, geldim geldim geldim. Yine ne demek Ayşe'cim ya? Sen benim gelmemi istemiyor musun?
Geldin mi yine ya? Yine mi geldin ya?
Gelmemi kız niye öyle diyorsun?
Gel.
Geldim bak hop.
Hop halkalar.
Halkalar. Halkalar bak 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 bak. Hop.
Hoppa.
Devam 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 devam.
Şimdi zıpla bakalım.
Şurada yeni bir tepe var ha. Bak bak bak.
Nerede tepe?
Şunun hepsini topluyorum şu yukarıda ileride.
Tepe tepe tepe.
Başka bir obi var orada. Yok obi yapıp başka bir haritaya geçiyorsun.
Başka bir harita mı?
Başka bir map'e geçiyorsun Ayşe'cim.
Tamam. O zaman yeni map'te neler var bizi bekleyen?
Kız sen arkada kaldın, benim tozumu yutuyorsun gibi he.
Yuvarlanan top gibiyim.
<laughs> Bu ne lan? Oo!
Oo!
Ana değmedim vallahi ona. Kötü oldu.
Mehmet var ya, benim de bazen seni öyle itekleyesim geliyor ha.
Açıyoruz. Bak açıyoruz bak açıyoruz.
Aha bu ne?
Bakalım pet mi çıkacak?
Yumurta.
Ana pet çıktı.
Aa, beyaz kahve.
Beyaz kahve. <laughs> Onu takalım bakalım. Şöyle nerede benim beyaz kahve? Heh.
Nerede?
Şurada. Heh. Tamam taktım, güzel oldu güzel.
Aha.
Güzel. Bak görüyor musun bak tatlı ha.
Ay çok güzel.
Güzel mi?
Bana versene.
Niye sana veriyorum kız?
Bana ver.
Parayla aldım bunu. Bedava mı sandım, para verip aldım ben onu.
Niye ya, ne var yani?
Bak bak.
Hoppa.
Şu 23 seviyeyim.
Oo, koştur.
Hoppa. Şu tepe 25 seviye miydi acaba?
Çok güzel.
Şu green obi.
Evet galiba.
Heh bak bak bak.
Şimdi
Buradan şöyle devam. Şöyle yukarıda mıydı? 25'lik seviye şeye geçeceğim.
25'ti bence.
Hadi gel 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 bak şu.
Hadi gidelim.
Bak buradan böyle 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 koş koş koş. Bak tepeye çıkacağız, tepeye.
Şuradan koş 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 koş. Tüm hızınla koş.
Hop. Bak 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 ileride ileride.
Şimdi o ya ne yaptın ya?
Ya Ayşe'cim hızlandık yani.
Göremiyorum.
Yani biz hızlı Joe'lar olduk bak görüyor musun bak görüyor musun?
Vay. Rüzgardan da hızlı oldun ha.
Şimşek McQueen gibi oldum kız.
Şimşek.
Ama burada Şimşek McQueen yok.
Şimşek Memo oldun. <laughs>
Sonic var. Süper Sonic oldum. <laughs> Hehe.
Sonic.
Bak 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 şuradan şöyle.
Sonic kirpi.
Sonic kirpi, aynen kirpi.
Çok tatlı kirpi.
Çok acayip tatlı.
Baksana bana.
Gel ne yapıyorsun? Gel bakayım.
Hadi buraya.
Hop.
Lost Valley obisine girdi.
Lost Valley.
Oha.
Kayıp diyar he. Şuradan şöyle gidelim.
Oo, diyarlar. Aa, ne yapıyorsun?
Ana düştüm kız. Kötü oldu ha bu.
Bile bile atlamış gibi göründün.
Bile bile lades demiş gibi oldum bak.
Hoppa. Şimdi.
Hop şuradan şöyle nereye gitsem, buraya mı?
Petin seni korumadı. Hop.
Petimin kendine ayrı yok ya, çok dandik bir pet.
Ama çok tatlı kanatları. Zıpla.
Tatlı olması bir işe yaramıyor Ayşe.
Oo.
Oo fena fena çarptım.
Mehmet iyi çarptın ha. Vurdun oradan oraya.
Süper. Yani o hareketi gördün değil mi hareketi?
Gördüm.
Bak bak şurada.
Bang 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 bang. Zıplayan top gibisin ha.
Yeni bir map'e gidiyoruz. Yeni bir haritaya gidiyoruz. Oy.
Hop.
Şuradan girdim. Heh.
Hadi bakalım.
Peşimden gel.
Geldim.
Peşimden arkamdan gel Ayşe. Neredesin kız?
Geldim.
Hadi hadi bekliyorum seni. Şunları toplayayım. Ayşe gelene kadar birazcık seviye kasalım şurada. Oo bu haritada manyak ötesiymiş. Ana ne yapıyorsun kız orada?
Buralardaydım. Biraz halka topladım.
Halka mı topladın?
Evet.
Bak bak burada bak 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 görüyor musun?
Ne var orada bak ya.
Arkama şey koydum böyle. Burada ne yapıyor bu?
Ne güzel ya. Şuna bak. Mehmet şuna bak.
Burada sanırım şeyleri Kuyruğumuzu upgrade ediyoruz.
<laughs>
Bak bak şurada bir tane 4000 istiyormuş kız, görüyor musun?
Kuyruk. Şimdi evet.
4000 lira paramız yok ki, 4000 tane halkamız yok ki bizim, 400 tane.
Yok ya, ne yapacağız?
10 katı yani şu anki mevcut halkamın 10 katını istiyor benden.
Peki halkalarımızı birleştirsek de mi olmaz?
Olmaz, sende 300 halka var, bende 400 halka var.
Vın!
700 halka olur Ayşe'cim, nasıl olacak? Buradan toplayıp birazcık halka kasalım.
Toplayacağız işte. Gel toplayalım.
Bu arada Rabbit'lerde çok fazla halka veriyor ha. Rabbit yaparsak yani şöyle.
Aynen. O zaman bir sürü halkamız olabilir.
Aynen. Üçüncü dünyaya bak, dünya 3 demiş.
Şunu alacaksın mı? Bak bak bak, şunu al.
Hop.
Hop!
Anam.
Aa, çok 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 küçüksün daha.
Alamadım. Hızım yetmedi.
Zıplayamadın.
Şöyle devam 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 zıplayacağım.
Hop!
Anam. Zıpladım.
Aha! İşte bu taraftan.
Aa, şunları topluyoruz. Topla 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 topla. Hop. Aa, şunları topla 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 topla.
Hop!
Anam dönüyor. Anam dönüyor.
Çıkamadın. Aha!
Vallahi çıktım. Arkadaşlar gördünüz mü? Efsane döndüm he.
Mehmet sen Sonic olmuşsun bence. Sadece öyle görünmüyorsun.
Bak şurada bir şey var.
O ne be?
Bak hop, bu ne?
Bu ne?
Ana!
Aa, karakter oldu.
Karakter aldım. Görüyor musun? Bak bak. Arkadaşlar kirpi oldum.
Gördüm.
Kirpi çok iyi oldu ya.
Ya çok güzel bu.
Şunu giyeyim.
Rar gel.
Bak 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 bak. Görüyor musun?
Oo!
Aa, ben bunun filmi izlemişim. Bu var böyle kuyruğu böyle döne döne uçuyor bu ha.
Bir deneyelim mi?
Bir deneyelim bir.
Göstersene bize. Çok hızlı mı gidiyorsun şimdi?
Tamam göstereceğim. Arkadaşlar çok güzel oldum ya valla.
Çok güzel oldun ya. Çok beğendim.
Hop şöyle. Ne yapıyorsun kız burada?
Şuradan sana bakıyordum gizlice.
Beni kıskançlıkla izliyor musun orada ya?
Ya yok ya. Çok beğendim kuyruğunu.
Bak. Bakın şimdi bakın. Bakın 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 şimdi hızlanacak.
Bakayım, çok hızlı gitmen lazım.
Yeterince hızlanacak. Bak. Çok iyi ya valla. Bak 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 süper arkadaşlar.
Hoppa. Woo!
Efsane hızlı gidiyor ya, çok iyi.
Güzel.
Bak ana uçamadım.
Hoppa. Olamaz ya.
Ay olsun olsun. Vay güzel oldu ama ya Ayşe. Görüyor musun?
Evet.
Bak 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 bak. Ama ben bunu, yani bu güzel ama ben esas Sonic'e dönüşmek istiyorum.
Gördüm.
Sonic'in kartı nerede acaba? Gizli kartı ha?
Sonic'in kartını nereden bulacağız ki?
Bilmiyorum Ayşe'cim, bilmiyorum. Aa.
Ama bu hızla bulabilirsin belki de. Şuna bak, çok güzel.
Bilmiyorum. Anam topla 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 topla. Heh geldi.
Aha, çok güzel olmuşsun ya.
Nasıl oldum? Heh.
Bayıldım ya, çok güzel.
10 üzerinden kaç?
10 üzerinden 10 ya sana.
Ya abartma, o kadar değil. 10 üzerinden gerçekten kaç?
10 üzerinden 9 olsun.
İyi tamam 9.
10 üzerinden 10 Sonic olunca vereyim.
Tamam. Şuradan bir tane ben şey açacağım. Dur 5000 param oldu.
İki kuyruk. Bu ne?
Bakalım ne geliyor. Ana XP geldi ya. Olur mu be?
Aa, yapılır mı bu ya?
Olur mu be? Yapılır mı bu be? Gel.
İki kuyruklu yakışıyor mu hiç bu şekilde olmak ya?
Aynen. İki kuyruğuna yakıştım yani.
Olmaz.
Gel. Burada da şimdi burada Sonic varmış bu haritada Ayşe'cim. Onu bulacağız. Tamam şunları önce bir toplayalım.
Nerede?
Bilmiyorum.
Şurada mı?
Gizli bir yerde yani bulmamız gerekiyor.
Yükseklerde mi acaba?
Sonic yükseklerde olabilir.
Nerede?
Hop topla topla önce şunları.
Çok hızlı gidiyorsun ya. Ben seni var ya çok zor bu yani peşinden geliyorum ama.
Kuyruğumla uça uça gidiyorum Ayşe'cim. Uça uça.
Uça döne hıp hızlı. Bir şeyler yapıyorsun.
Uça döne gidiyorum. 48 seviye olduk artık arkadaşlar.
Aa, vay.
Yani. Şu ana ona sen de bayağı hızlısın kız. Vay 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 bana diye benim tozumu yuta yuta gidiyorum vallahi.
İşte seni takip ediyorum ya ben bu hızımla. Ya ne tozunu yutacağım seni, geçerim ben bile.
<laughs> Hop bak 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 şuradan 2000 XP alabilecek miyim?
Oo, alamadı.
Alamadım, alamadım. Vallahi alamadım kız, görüyor musun ya?
Ben çok çok beğendim bu hobiyi ya.
Çok kötü oldu ha.
Çok güzel.
Ne bu simülatörü mü çok? Aynen.
Simülatör, hı hı.
Tamam bak şuradan şöyle gidelim. Anam koş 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 koş.
Hoppa.
Tırmanabilecek miyim? Tırman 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 tırman.
Hadi hadi hadi.
Olamaz.
Ya bir şey diyeceğim. Artık benim tırman tırman şarkımın yani nerede lazım olduğu belli oldu he.
Ya ben son seviyeye ulaştım kız. Rebirth yapabilirim ha.
Ne zaman?
Şimdi istersem yapabilirim.
Hadi görelim.
Ama önce bir yarış yapalım, ne dersin? Heh, aynen.
Yarışma. Tamam, olur olur.
Sen beni yenmiştin ya bu sefer arkadaşlar, bu sefer kim birinci olacak çok zor değil yani tahmin etmek.
Olur. Ya durun ya.
Bakın bak.
Benim iki kuyruğum mu var?
Hop, iki kuyu. Sen de bu karttan alsaydın.
Hop!
Hoppa.
Va.
Hey Ayşe'cim bak bak öndeyim.
Sen kaptın ama.
Sen de alsaydın.
Hoppa. Ay çıkamadım. Hadi çabuk çabuk.
Tamam.
Ya gidemiyorum ya. Of ya.
Ya ama birileri olsa şöyle yani çok kalabalık yarışsak daha zevkli olur.
Çok kalabalık. Evet, güzel olurdu.
Böyle o 3000 iki defa 3000 XP aldım. Kız sen alabildin mi?
Ben de aldım, iki tane aldım ama.
Ama ben son seviye olduğum için bir anlamı yok yani. Bir anlam ifade etmiyor.
Of.
Level atlayamıyorum yani.
Of.
Şöyle rebirth yapalım mı ha? Ne dersin?
Yapalım ama bir dakika. Sonic kartını bulamadık hala galiba.
Sonic kartını bulup yapalım. Şuradan ben internette gördüm arkadaşlar.
O zaman bulalım.
Şurada bir yerdeydi.
Neredeymiş?
Bir dakika dur. Bir dakika. Nerede?
Ben bayağı aradım ha onu.
Gel beni takip et. Gel buraya.
Nerede bakalım?
Gel gel gel. Ben biliyorum bak gel.
Geliyorum. Geliyorum.
Bak hop bak şuradan şöyle.
Burası çok büyük. Nasıl biliyorsun ya?
Bak geliyor musun bak. Neredesin kız? Gel şuraya.
Geldim geldim, buradayım.
Heh, bak şuradan gideceğiz. Gel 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 gel.
Şuradan.
Bak böyle. Bak internette şuradan yukarı çıkıyorduk.
Evet.
İnternette izlediğim videolarda.
Aa, buradan çıkmak çok zor.
Hop şöyle ne bir dakika.
Çıkabileceğiz. Dur dur.
Nereden yapacağız?
Bekle.
Nereden?
Şu, bak oradan tek tek yapacağız.
Tek tek mi?
Ya da şuradan yapacağız. Arkadan dolan.
Nereden? Şu ileriden mi?
Şuradan gideceğiz.
Bir dakika dur.
Heh, çok ileride. Ya bir dakika ya.
Nereden? Bir dakika dur bir dakika.
Gel geri gel gel.
Kafam karıştı. Sonic kartı şu şeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Şu metali. O metalin oradan böyle gideceksin. Aa dur bir dakika dur.
O zaman bir dakika şu şeye fırlat.
Şunu fırlatabilirim ha. Dur aynen dur ben de öyle tahmin ediyorum bir dakika.
Aynen. Sırtını buraya versin, sırtına fırlatsın bu.
Tamam. Bir tane fırlat.
Oba hop.
Oo, ana aldım. Aa, alamadım.
Aa, vay be.
Dur aa, aldım tamam.
Ha, aldın aldın.
Sonic oldum arkadaşlar. Sonic kartını aldım. Efsane. Sonic olup Rebirth atacağız.
Oo.
Böyle dur bir dakika. Hop şöyle çık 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 çık.
İşte.
Anam düştüm. Vallahi düştüm.
Sonic'i bekliyordum ya. Gel bakalım bir dönüş, arkadaşlarımız görsün.
Tamam dur. Neredesin sen?
Buradayım, şu başlangıç yerinde.
Tamam, göremiyorum. Ha dur.
Geliyor musun?
Bak şu anam.
Hala orada ne yapıyorsun ya?
Bir dakika dur. Girdim buraya.
Eyvah kaldı.
Dur şöyle.
Gel.
Şuradan böyle. Dur bekle bekle.
Aha.
Anam bak bak. Bak ben var ya parkur ustasıyım, şu tam yapamıyorum.
Bunu evet, burası çok zor ama.
Bak şöyle şuradan yukarı şöyle.
Buraları yapabilmek için böyle Sonic olmak lazım.
Hop tamam. Ha şimdi şöyle bir fırlayalım bakalım. Metale.
Oo, aa.
Anam atlayamadım. Hadi bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Hop tamam.
Tamam. Of. Tamam şimdi.
Şimdi kayacağım. Bak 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 bak.
Hadi. Hadi.
Aşağı mı yukarı mı? Şuraya mı? Nereye gideceğiz? Ha şuradan aşağı.
Aşağıya doğru gidiyorsun.
O 1750 XP'yi alacağım. Gerçi hiçbir işime yaramıyor ama olsun ya.
Olsun, alalım ya. Niye bırakalım?
Ya ama yavaş kayıyor bu böyle ya.
Hop. Lan çok yavaş gidiyor.
Hop aldım.
Hop. Oo, maksimum level.
Güzel oldu güzel.
Çok güzel.
Maksimum seviyedeyim zaten. Şimdi Rebirth'imizi önce bir Sonic'e dönüşelim şöyle.
İşte Sonic.
Hoppa.
Hani ooo geldi.
Bak bak. Güzel oldu arkadaşlar.
Çok güzel.
10 numara 5 yıldızlı oldu bak. Rebirth'imizi de yapalım şöyle Ayşe'cim. Bak şöyle. Hoppa. Rebirth'imizi de yaptık arkadaşlar. Vay. Daha fazla Sonic Simulator devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu oyunu oynamak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından oyuna ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.